Türk savunma sanayinden tarihi hamle, HÜRJET İspanya yolcusu. Türkiye'nin havacılık vizyonunun en önemli projelerinden biri olan Milli Jet Eğitim ve Hafif Taarruz Uçağı HÜRJET, Avrupa pazarında dev bir başarıya imza attı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ ile İspanya Savunma Bakanlığı arasında toplam değeri iki virgül altı milyar olan tarihi bir ihracat sözleşmesi imzalandı. otuz adetlik dev paket. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün tarafından yapılan açıklamaya göre, İspanya Hava ve Uzay Kuvvetleri'nin eğitim uçağı ihtiyacını karşılamak üzere otuz adet HÜRJET tedarik edilecek. Bu anlaşma sadece uçak satışını değil, ileri seviye muharip pilot eğitimini kapsayan entegre eğitim mimarisini, yer tabanlı simülasyon sistemlerini, bakım idame altyapısını, uzun vadeli operasyonel destek paketlerini de içeriyor. Teslimatlar iki bin yirmi sekizde başlıyor. TUSAŞ tesislerinde üretilecek olan uçakların teslimat takvimi de netleşti. Planlamaya göre ilk teslimatlar iki bin yirmi sekiz yılının son çeyreğinde başlayacak ve sürecin iki bin otuz altı yılına kadar devam etmesi öngörülüyor. Proje, TUSAŞ ortaklığı ile İspanya Savunma Bakanlığı arasındaki koordinasyonla yürütülecek. Küresel pazarda yeni bir eşik. Bu ihracat başarısı, yerli ve milli imkanlarla geliştirilen bir jet uçağının ilk kez bir NATO ve Avrupa Birliği üyesi ülkenin envanterine girecek olması bakımından büyük önem taşıyor. Haluk Görgün, bu adımın Türk savunma sanayisinin tasarım, sertifikasyon ve sürdürülebilirlik alanlarında ulaştığı yüksek seviyenin somut bir kanıtı olduğunu vurguladı.